Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Sanırım neredeyse 10 yıldır kurulan bir hayal gerçekleşiyor diyebiliriz. BTS'in şirketiyle yurt dışı ortaklığı sonucu Justin Bieber ile BTS aynı şirketin bünyesinde olmuşlardı. İşte hem o CEO hem Big Hit amca yapımcı Andrew'un stüdyosundan şu fotoğrafı burada tarih yazılıyor diye paylaştı. Ve gelen görüntülerde gördük ki JK'miz bir şarkının stüdyo kaydını yapıyordu. Tesadüfe bakın, Justin Bieber da yakında çıkacak albümü için aynı stüdyodan çalışırken fotoğraflar atmıştı. ARMY'leri heyecanlandıran bu gelişmelerden ikilinin düet yapacağı konuşuluyor. Bakalım işbirliği olmasa bile, ki bence bu sefer olacak, bu çalışmalar aynı zamanda JK'in solo albüm çalışmalarını da başlattığının göstergesi. Yine bir Amerika gezisi ve JK'miz efsanelere imza atarak dönecek.
But I'm forever ruined by you. Ooh.
Diğer taraftan bakarsak moda ikonu V'mizde Kore'de gerçekleşen Celine mağazası açılış etkinliğinin fotoğrafları basınla paylaşıldı. Paris'e beraber giden üçlümüz bu etkinlikte yine yan yanaydılar. Ben bu üçlüden 3 sezonluk dizi çekerim, nasıl bir sinerjidir. Baksanıza K-drama başrolleri gibi durmuyorlar mı? Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.